MyCryptoRadio Haber.
Kripto para piyasası haftaya yükselişle başladı. Lider kripto para birimi Bitcoin'in fiyatı 1 Ekim'den bu yana ilk kez 65 bin dolar seviyesini aştı. Bitcoin'de yaşanan yükselişle birlikte diğer bir yandan en büyük altcoin konumunda bulunan Ethereum'da 4750 dolar seviyesine yükselerek rekor kırdı ve büyük bir heyecanla beklenen 5000 dolar dönüm noktasına oldukça yaklaştı. New York Belediye Başkanı Eric Adams, okulların müfredatlarına kripto para birimi çalışmalarını dahil etmesi gerektiğini öne sürerek kripto yanlısı duruşunu bir kez daha ortaya koydu. Solana yerel kripto cüzdanı Phantom, 1 milyon aktif kullanıcıya ulaştı. Phantom yaptığı açıklamada bu hafta itibariyle aktif kullanıcı sayısının 1 milyon üzerinde olduğunu duyurdu. Kanada Merkez Bankası Başkanı Tiff Macklem, Bitcoin ile ilgili bazı açıklamalar yaptı. İnsanların Bitcoin'i bir şeyler satın almak için kullanmadığına değinen Macklem, banknotlarımız var ve en azından ben olduğum süre boyunca banknotlarımız olacak dedi. Hindistanlıların zenginlik ve refah tanrısına dua ettikleri ve ondan varlık talep ettikleri Diwali Işık Festivali'ne Shiba Inu damga vurdu. Her sene altın ve hisse senedi yatırımları yapılan ulusal festivalde kısa sürede fazla kar oranı elde etme umuduyla yatırımcıların Shiba Inu'ya akın ettikleri belirtildi. Kazakistan hükümeti elektrik tüketimini kontrol altına alabilmek için kaçak kripto para madencilerine karşı önlem alacak. Öte yandan Enerji Bakan Yardımcısı Murat Jurabekov ise yaptığı açıklamada mesleğini yasal şekilde sürdüren 50 kripto para madencisi olduğunu belirterek bu madencilere herhangi bir kısıtlama getirilmeyeceğini açıkladı. Toplam piyasa değerindeki yükselişin ardından Bitcoin, Elon Musk'ın Tesla'sını geride bıraktı ve 1,3 trilyon dolarla 7. sırada olan gümüşe yaklaştı. Bloomberg'ün canlı yayınına katılan Binance CEO'su ve kurucusu Zhao, kripto para alanına yönelik yorumlarıyla gündeme geldi. Zhao, kripto para piyasasının sonsuz bir yöne gidebileceğinden bahsederek ne kadar ürün yaratılırsa kripto piyasasının o kadar büyüyeceğini ifade etti. Dijital varlık firması Genesis 3. çeyrek raporunu yayınladı. Rapora göre kurumlar arasında Bitcoin'e olan talep azalırken yatırımcılar DeFi sektörüne ve altcoin'lere yöneldi. Bitcoin madencilik ekipmanı üreticisi Bitmain, yeni ve daha verimli bir Bitcoin madencisini piyasaya sürmeye hazırlanıyor. Söz konusu olan madenci daha hızlı ve daha az enerji tüketen en son 5 nanometre çip teknolojisine göre tasarlandı. NFT pazarı OpenSea tüm zamanların satış hacimlerinde 10 milyar doları aştı. OpenSea satış hacmini muazzam bir şekilde yönetiyor ve NFT alanına hükmediyor.
Zimbabveli yetkililer ülkede Bitcoin'in yasal para birimi olarak kabul edilmesi için özel sektörle görüşmeler yaptıklarını doğruladı. Brezilya Milletvekili Lazio Goulart, tüm Brezilyalı çalışanların işverenlerinden kripto parayla ödeme talep etme hakkına sahip olmaları için yasa tasarısı hazırladı. Tasarı onay alması halinde bu tarihten 90 gün sonra yasalaşacak. Dogecoin Core 1.14.5 güncelleme duyurusunun ardından meme tabanlı kripto para fiyatı %11 arttı. Ancak daha sonra hızla geri çekildi ve günün karının yaklaşık yarısını kaybetti. Block One yaptığı resmi açıklamayla yaklaşık 210 milyon dolar değerindeki EOS'un Brock Price tarafından yönetilen Helios oluşumuna aktarıldığını açıkladı. Huobi spot ticaret operasyonlarını Cebeli Tarık'a taşıyacağını duyurdu. Nijerya Merkez Bankası yasa dışı şekilde kripto para ticareti yaptığından şüphelenilen iki kişinin banka hesaplarına bloke konması için talimatta bulundu. Rusya'da devlet yetkilileri kripto para madenciliğinin ticari bir faaliyet olarak tanınmasını ve vergilendirmesini öneriyor. Ethereum ikinci katman ölçeklendirme protokolü ZK Sync'in arkasındaki şirket olan Matter Labs, pazartesi günü yaptığı açıklamada Andreessen Horowitz liderliğindeki B serisi finansman turunda 50 milyon dolar yatırım yaptığını açıkladı. Bitcoin blok zinciri önümüzdeki hafta içinde Taproot yükseltmesi adına bir yumuşak çataldan geçecek. Söz konusu güncelleme, ağın gizliliğini, verimliliğini ve akıllı sözleşmeler yeteneğini geliştirmeyi amaçlıyor. Öte yandan Taproot yükseltmesi, Bitcoin madencileri arasında %90 oranında fikir birliği sağlandıktan sonra yayınlanması için ayarlandı. Dolar 9 lira 71 kuruştan alıcı bulurken, Euro ise 11 lira 25 kuruş seviyelerinde. Gram altın 569 lira 68 kuruştan satılırken, çeyrek altın 934 lira 55 kuruştan, yarım altın 1869 lira, tam altınsa 3700 liradan satılıyor. MyCryptoRadio Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri aktardık. Herkese bol kazançlı günler.
MyCryptoRadio Haber sona erdi.